Ben kendimize de bakıyorum. Diyorum ki ne kadar gencimiz var. Kimin oğlu kızı kendisiyle beraber geliyor diye analiz ediyorum kendi kendime. Hani annesi derviş, tamam, kızı derviş mi, babası derviş ama oğlu derviş mi? Bu kopukluğu da görüyorum. Ve gençlik ve gençlerimiz hızla o bozulmanın önünde yıkılıp gidiyor. Kadınlarımız ona keza, erkeklerimiz ona keza, genci yaşlısı Kur'an ve sünnete sımsıkı yapışacağına günden güne o yapışmayı ne yazık ki gevşetiyor. Günden güne azı dişiyle Kur'an ve sünnete bağlı kalacağına günden güne biz bundan ne yazık ki serfinaz ediyoruz. Ve bu bir öz eleştiri, biz kendimiz de kendimizi toparlayamıyoruz. Ve bu halet-i ruhiye içerisinde Allah'a hamd ediyorum, Allah'a şükrediyorum. Küçük de olsa böyle bir topluluğun içerisinde bulunmaktan dolayı Cenab-ı Hakk'a hamd ediyorum. Ve böyle bir gecede de toplandığımız için ayrıca Cenab-ı Hakk'a müteşekkirim. Sizlere de teşekkür ediyorum.